T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Bülent Korucu'nun Kemerleri Bağlayın, Erdoğan Uçuyor başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Seçim afişlerinde kullanılan ama gerçeğini henüz kimsenin göremediği uçağımız göklerde değil, lakin A K P'liler uçmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ailesi zaten sadet dışı. Onları görmek için teleskopla filan bakmak gerekiyor. Ya diğerleri? Bu kadar ekonomik krizler, büyük şoklar yaşadık. Numune olsun diye bir tek A K P'linin iflas ettiğini duydunuz mu? Sosyal medyada Erdoğan övgüsü yazıp batanları saymayın. Organik bağı yoksa kendilerinden kabul etmeyip el atmıyorlar. İnşaat sektörü motor kapattı. Konut stokları şişti haberleri okuduk. İlaç için bir tane yandaş müteahhitin burnu kanamadı. Ya birikmiş vergi borçları silindi, ya hak edişleri ihalede belirtilenden fazla ödendi ya da devlet ellerinde kalmış konutları devraldı. TÜİK'in açıkladığı tırpalanmış enflasyonun yüzde on iki olduğu bir yerde yüzde üç daha düşük faizle kredi verdirerek taşıt, konut, turizm ve A V M sektörüne koltuk çıkıldı. Hazine yüzde on iki on üçte borçlanırken Merkez Bankası yüzde sekizde direndi. Aradaki fark niye var ve nasıl sübvanse edildi? Yandaş müteahhitleri kurtarmak için hazineyi feda ediyorlar. Niye? Çünkü onlar batarsa rüşvet havuzu çökecek. Onlar batarsa yandaş medya hortumsuz kalacak. Onlar batarsa parti referansıyla istihdam edilen işçiler işsiz kalacak. Bu arada A K P'lilerin düşük faizli krediyi alıp dövize çevirdikten sonra yurt dışına çıkardığı bir şehir efsanesi değil. iki bin bir krizinden çıkarken ekonomi bürokrasisi ve Merkez Bankası'na miras kalan tecrübeyi biçti Erdoğan. Sonucunda yandaşlar hariç tüm ülke alarm veriyor. Havuz medyasında boy gösteren Abdurrahman Çelebiler'in hayat standartlarında kayıp oldu mu? on yıl önce oturduğu apartman dairesinin kirasını ödeyemeyenler yalılarda, rezidanslarda padişahım sen çok yaşa metiyeleri döşeniyor. Kışın bir kere elektrikleri kesilince homurdanmışlardı, o kadar. Eleştiri haklarını sadece kendi konforları bozulunca kullanıyorlar. Ya bürokratlar? Muhalif iş adamlarının yağmalanan mallarında günlerini gün ederken markette kilitli dolaplarda satılan temel gıda ürünlerini görmüyorlar doğal olarak. Ali Katırcı'nın evini lojman olarak kullanan İstanbul Müftüsü, holding patronlarının binebildiği milyonluk Mercedes'e binen Diyanet Reisi, dinin dozunu arttırarak halkı uyuşturmayı sürdürüyor. Bakırköy Adliyesi, gasp edilen Zaman Gazetesi'ni ek bina olarak kullanmaya başlamış. Mafya da öyle yapmıyor mu? Çöktüğü mallarda keyif çatmıyor mu?
Ya akademi camiası, onlar farklı mı? Üniversiteler aile şirketine dönüşmüş durumda. Alın dünün haberlerinden bir örnek. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağ'ın açtığı ilandaki kriterleri karşılayan tek kişi eşi oldu. Bağ daha önce de iki defa eşinin atamasını yapmış, tepkiler üzerine geri adım atmıştı. İletişim Özürlü İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve eşinin aldığı dört maaş, güreşçilerin atandığı banka yönetim kurulu üyelikleri vesaire vesaire. Başta Erdoğan olmak üzere bütün Jetgiller familyasının en büyük başarısı sürünenleri aslında onların da uçtuğuna ikna etmeleri. Bunun için yalanın, manipülasyonun ve rakamları çarpıtmanın sınırı yok. Henüz pandemi filan başlamamışken küçülen ekonomiyi eksi büyüme diye anlattı Erdoğan ve yutturdu. Geçtiğimiz Ağustos'ta döviz, faiz, enflasyon şer üçgeninde bir saldırıya maruz kaldık. Bu sebeple yılın dördüncü çeyreğinde ne yazık ki bir eksi büyüme oldu ama ortalama iki virgül altı. Bu hafta yaşanan döviz şokunu anlatırken yine alakasız rakamlar vererek ilgi dağıttı. Bence bunu da başardı ama asıl sorun muhalifimsi görünümlülerin tıpkı bir kedi gibi onun attığı topla oynamaları. Erdoğan buzdolabı satışlarıyla övünürken aslında kendi topuğuna sıkmış. iki bin on yedi itibariyle üç milyon yüz yedi binken iki bin on dokuzda ise iki milyon dört yüz seksen altı bin adede inmiş. Yani altı yüz bin eksik satılmış. Bu bir itiraf. Beyaz eşya sektörünün küçülmesini cümle arasında söylemiş farkında olmadan. iki bin yirminin çok daha kötü olacağını haber veriyor uzmanlar. Beyaz eşya sadece bir örnek. Üretim sektörünün içler acısı halinin küçük bir fotoğrafı. Türkiye tırmanışta diye tamamlamış sözlerini Erdoğan. Eksi büyüme gibi bu da eksi tırmanış galiba. Ve elbette din istismarı. Ezanımıza da ekonomimize de saldırsalar bu millete diz çöktüremeyecekler. Ne zaman kötü bir şey ya da büyük bir başarısızlık yaşansa ezanın sesini sonuna kadar açarak itirazları bastırıyorlar. Kimse de dönüp sormuyor. Asıl Uygurların ezanına saldırılıyor. üç beş kirli dolar için niye pısıp oturuyorsunuz? S dört yüzlere gömdüğünüz iki buçuk milyar dolar ne olacak? Neyse, siz kemerleri bağlayın. Çünkü ezan sesinin bile bastıramayacağı kadar büyük bir sorun var. Sonraki aşama acıyla şoklama oluyor genelde. İnşallah onu denemez, diyor Bülent Korucu, kemerleri bağlayın, Erdoğan uçuyor başlıklı yazısında.